Merhaba arkadaşlar, bugün eski mahalleye doğru ilerliyoruz. Hep beraber video çekeyim dedim. Arkadaşlar şimdi eski mahalleye gideceğiz. Video çekeceğim arkadaşlar. Gene video zamanı geldi. Arkadaşlar oyun videomu görmüşsünüzdür. Granny oyunu. Beğenirseniz sevinirim. Bir like gelmiş. Daha like yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu video 30 bin like gelirse Granny'nin gelir yani, öyle bir oyunu gelir ki Granny'nin devamı da gelecek arkadaşlar. Hatta uzun olacak yani. Uzun uzun olacak. Gerçekten videolarımız bundan sonra kısa olmayacak, uzun olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar en son biz nereye gitmiştik? Evet arkadaşlar şimdi fırında şeye geldik. Görüşmek üzere. Nadıl aldım şimdi bakın. Nadıl aldık. Şimdi eski mahalleye doğru geçeceğiz. Arkadaşlar bu arada 16 abone olmuşuz. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Herkes abone oluyor. İyi, iyi gidiyoruz yani arkadaşlar. Bakalım şimdi neler olacak arkadaşlar. Sabah kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra videomuza devam ederiz. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatacağım, biraz sonra yeni video başlatacağız. O yüzden bu videoya ne kadar like gelirse o kadar beğeni alırız. 30 bin like gelirse arkadaşlar gerçekten de bu videonun The Granny'nin şeyde gelir yani. 30 bin like gelirse ama. Gelmezse maalesef Granny çekemeyeceğim.